Zeynep ara Zeynep. Çok ben şu an ara bir yapmış. Neresi?
Ben videoyu yollayacağım şimdi Zeynep'e.
Var değil mi numarası?
Yakınlaştır.
Gerçekten bıktık, içler acısı. Lütfen başkanım, artık bize bir çare yapın.
Evet, yine gene sanayinin pislikleri, atıkları yakmışlar. Çöp kalıntıları kalmasın diye. Buradaki insanları böyle rezil rüsva ediyorlar. Evet, görün bakın ne halde bu İzmir'in Buca semtindeki Seyhan Mahallesi. Çöplere bakın, şu top sahasının haline bakın. Yazıklar olsun. Sözde belediyemiz çalışıyor. Hiç de bile çalışmıyor. Boşu boşuna böyle insanları rezil rüsva halde bırakıyorsunuz. Şu aldığınız var ya, se- bütün seçmen oylarının hakkını verin, hakkını. Pislikten başka bir şey yok burada. Kahretsin.
Pisliği mi çekiyorsunuz?
Aynen öyle. Bakın burası sırf sanayi batağı olmuş. Rezillik diz boyu. Bu top sahası yıllardır böyle bomboş. Hiçbir faaliyet yok. Hiçbir faydalı bir iş için.